Vay vay. Bıdırlıklar gelmiş. Hoş geldiniz. Yavrum hoş geldin, korkma. Annesinin yanında maşallah. <laughs> Abimin yemeğine kondu <laughs> kondu bebiş. <laughs> Sesini çıkarmıyor. Gel gel sen gel, aşağıda yer var gel. Büyük ihtimalle o çocuğu. Ha, hadi buldun. Ye kuzum bak annen de orada senin. Hadi ye bakalım, hadi Allah'a emanet olun. Benim neyin var kuzum senin? Ha? Neyin var? Yorulmuşsun artık değil mi hayattan? Dur sana yaş mama getireyim. Hadi gel. Gel kuzum gel. Hadi ye bir tanem hadi. Allah'a emanet ol inşallah. Görüşmek üzere. Gel gel annem gel. Bebişe bak bebişe, taze bebiş bunlar maşallah. <laughs> Ne kadar tatlı maşallah. Annesi yerde. Bekliyor. <laughs> Abi melleme anneyi. Geldim. Sen de artık korkma benden. Tamam geldim. Gel. Pis, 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 pis. Gel Tosun annem gel. Hadi bakalım. Hadi yeme noktasına gel. Hadi beslenme noktasına hadi. Hadi hadi hadi. Gel Masum abim. Gel. Gel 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 gel. Hadi. Gelin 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 gelin. Gel gel. Pis, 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 pis. Gel koş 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 canım benim koş. Hoş geldiniz. Aa kara kuzum da geldi. Karacam geldi. O maşallah maşallah. Allah sayısını artırsın inşallah. Gelin gelin gelin. Ha, maşallah kuzularım benim. Maşallah. <laughs> Keyfim geliyor. Tarçınım da olsaydı. Pamuk annem de olsaydı. Of, of, of. Neyse. Hayat devam ediyor. Hadi bakalım. Al. Dur, dur. Al. Ha, dur. Heh. Dur, hadi. Minnoş. Annem. Dünden beri nasılsın yavrum? İyi misin? Hadi ye bakalım, bebişlerine kan olsun, süt olsun. <laughs> Abimiz kuş avlamış. Onun da rızkı o. Daha canlı kuş. Yapacak bir şey yok. Önceden yetişseydim kurtarırdım kuşu. Neyse onun da nasibi o. Yemek seslerini duyuyor musunuz? Nasıl yiyorlar maşallah.
Bak. Avcılığını görün arkadaşlar. Ya şimdi bu kuşu yiyince çiğ et yiyor. Kurt olmuyor da. Şimdi çiğ ciğer yiyince mi hastalık oluyor? Gel kara kuzum gel. Gel. Gel kuzum gel. Gel annem. Gel. Gel. Hadi alış bana artık gel. Alış. Hadi gel lan gel ciğerini ye gel. Gel. Onun sonra yersin gel. Ama o daha tatlı geliyor değil mi? Bak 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 nasıl oyun oynuyor. Karamel. Gel. Karamel. Al. Karamel. Al. Karamel al. Al. Gel. Gel. Gel ciğerini ye. Gel gel. Gel mamanı ye al. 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 Şşt, oğlum bu yanaşma lan. Korkutuyorsun. Yanaşma.
Senin mi abi kedi?
Ya Allah'ın da benim değil.
Yok yani sen mi besliyorsun?
Ya Allah'ın izniyle ben besliyorum. Ha. Sen de bir gün besle de göreyim. Ha? Cebinizden biraz para çıkınca şey oluyor değil mi?
Abi ben küçüğüm farkındaysan.
Evet.
Ben kamerayla
Hadi ye kuzum ye. Hadi. Gel. Gel abi. Gel. Gel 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 gel. Hı. Yediniz mi? Yedin mi kuzum? Maşallah. Sevdirmiyorsun. Hep öyle önümde yatıyorsun ama sevdirmiyorsun. Hiç peşimi bırakmıyor maşallah. Ye kuzum ye. Şunları alalım. İsraf olmasınlar. Al, al kuzum. Al. Ye bakalım.
Hadi Allah'a emanet olun. Dur oğlum ezileceksin, dur dur. Al. Hadi Allah'a emanet olun.